Herkese merhaba, mutfağımıza hoş geldiniz. İster okula giden çocuklarımızın çantasına koyabileceğimiz lezzetli ve doyurucu bir beslenme olsun, ister sabah kahvaltıları için harika bir aperatif, istersek de misafirlerimiz için çay saati menüsü. Hangi menüde olursa olsun muhteşem bir poğaça tarifi bu. Hamuru öyle lezzetli ki içine herhangi bir malzeme koymadan bile yapabilirsiniz. Hamuru yapmakla başlayalım. Önce 2 yumurta kıracağız. Yumurtanın birini tam kullanırken diğerinin sadece beyaz kısmını hamura ekliyoruz. Sarısını üzerine sürmek için ayıracağız. 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Fark etmişsinizdir, ben her türlü tarifte zeytinyağı kullanıyorum ancak bu zorunlu değil. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. 1 su bardağı da su ekleyelim. 1 paket kuru mayamız var, onu da içine döküyoruz. 3 çorba kaşığı toz şeker de ekliyoruz ve malzemeleri şöyle birbiriyle karıştırıyoruz. Unu öylece boca etmiyoruz. Kontrollü bir şekilde vereceğiz. Öncesinde 4 su bardağı ekleyelim ve karıştıralım. 1 su bardağı daha ekleyerek bir de 1 tatlı kaşığı da tuz koyalım. Yoğurmaya devam edelim.
Unu hamuru yoğurdukça kıvam ala ala veriyoruz. Toplamda 7 bardak un verdik. Tabii ki siz hamurun kıvamına göre ekleme yapabilir ya da eksiltebilirsiniz. Kulak memesinden birazcık daha yumuşak bir kıvamda hamur olacak. Kapağını kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamur mayalanırken biz de içine koymak için peynirli harcımızı hazırlayalım. Beyaz peynir, lor peyniri, süzme peynir hiç fark etmez. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Üzerine de ister maydanoz ister dereotu doğrayın. Ben tercihimi dereotu ve beyaz peynirden yana kullandım. Ki başta da söylediğim gibi sade bile yenilebilecek kadar lezzetli bir hamuru var. İçine istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Peynirli harcımız hazır. Tabii ki hamurumuz da öyle. Çok güzel kabarmış, yumuş yumuş olmuş. Hamur işi yapmak, özellikle hamurla oynamak inanılmaz bir rahatlama veriyor insana. Avucumun içinde mıncırmak istiyorum hamuru ama yapmıyorum tabii ki. Nimetle oyun olur muymuş canım? Tepsimizi yağladık güzelce. Dilerseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Hamurdan oldukça büyük parçalar koparıyoruz. Şöyle koca bir avuç büyüklüğü kadar olabilir. Şöyle elimizle açıp içine harçtan bırakıyoruz. Ve uçlarını birleştirip iyice kapatıyoruz. Yağladığımız tepsiye diziyoruz.
Başta dedim ya içine istediğiniz şeyleri bırakabilirsiniz diye. Mesela sizin de evinizde bizdeki gibi huysuz bir evin en küçüğü varsa ona çikolatalı da hazırlayabilirsiniz. Ayırdığımız yumurta sarısı vardı ya, onu yaptığımız hamurların üzerine sürüyoruz. Üzerine çörek otu da serptik mi tamamdır. 180 derecelik fırında yarım saat pişecek. Üzeri nar gibi kızardı mı fırından alabiliriz. Görünüşü bile ye beni dedirten, kokusuyla cezbeden poğaçalarımızın tadı tabii ki de muazzam oldu. Tek bir tanesi bile doyurucu olduğu için beslenme çantalarına mutlaka konulmalı. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi görmesini istediğiniz kişilerle paylaşabilir, merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, afiyetle kalın.